Dur dikkat et.
Yeah, wow! This is just like slime.
Deniz dikkat et kızım, yavrum, korkuyorum düşeceksin diye. <laughs> Şöyle tutuyorum. Deniz, camı açmak yok, tamam mı? Benim kahvaltı hazırlamam lazım aşkım. Tamam mı?
Mm-hmm.
Hadi bakalım kapat. Kapatır mısın? Kapat.
Okay, but I'm gonna press.
Günaydın. Günaydın. Korkudan mutfağa gidemiyorum. Kahvaltı hazırlayacağım. Ama Deniz camın anahtarını bilmiyorum ne yaptım. Bulamıyorum. O yüzden Deniz açar diye camı korkudan gidemiyorum. Açmak yok, tamam mı? Tamam mı? Kız buraya bak. Buraya bak, buraya bak, buraya bak, buraya bak, buraya bak. Buraya bak ya. Kapatırım.
I can still see the TV.
Sadece kahvaltı. Kahvaltı hazır olana kadar izleyebilirsin. Tamam mı? Duydun mu beni?
Anna, look it.
Kahvaltıdan sonra televizyon kapanacak, ders zamanı, tamam mı? Okey. Bugün Orhan evde bu arada, işe gitmedi. Açmadılar dükkanı. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım ben. Ondan sonra aslında evde pek bir şey yok. Alışveriş yapılacaktı ama bu havada bilmiyorum gidilir mi?
You go it.
Yazdım. Başka? Fıstık ezmesi yazdım.
Mm-hmm.
Başka? Şimdi markete gideceğiz hep beraber. Oradan da kartopu oynayacağız birazcık.
Yeah.
Değil mi anneciğim?
Mm-hmm.
Deniz biraz ödevini yaptı. Şimdi
I didn't finish it completely.
yok. Yok tam bitmedi. Bir şey kaldı Deniz sadece. Hani şu Fred Talk var ya, o kadın kaldı.
I know, it's so squishy.
Onu öğrendikten <laughs> dur bir konuşayım. Onu öğrendikten sonra da Purple Mash ödevini yapman gerekiyor, tamam mı? Öğretmenine hand it yapmamız lazım. Tamam. Var mı aklında bir şey?
Mm-mm.
Şöyle bakayım. Bulaşık sabunu da yazdım. Sanki bir şey eksik ya. Deniz'in eldivenleri geldi bu arada. Göster bakayım annem eldivenlerini.
Ta-da!
Bayağı iyi.
Da, da, da.
Hemen çabucak geldi. Akşam aldık bir de. <laughs> Evet. Dikkat et, kayma Deniz.
Woohoo! Are you kidding me? I can just brush all the time.
Gel tut elimden.
Just for
Çok mu sıkıştırdın acaba?
Made one! No! Oh, real! No, I've pinned my life! Oh, go, go, go.
O buz buz. Onlar kar değil ki, buz o.
They feel like snow. No, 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 I'm gonna hit you!
Ben burayı ya bundan 2 yıl hiç mortgage yapmadım ya.
He?
Aa!
Lira para ödüyorum, 164 lira.
No, you don't.
Bu Mayıs'ta bitiyor diyor.
Let's go get back when you go.
Bana atmayın.
What?
Bana atmayın.
Okay.
<laughs> Ya! Ben daha önce hiç görmemiştim. Bak elma sirkesi varmış burada.
Elma sirkesi. Şu kırmızı var.
O ne?
Kırmızı kızıl üzüm.
Şey bu. Üzüm sirkesi o.
Kırmızı üzüm sirkesi ama. Bu da beyaz üzüm sirkesi.
Aynen.
Ha bir de şöyle artist gibi olanlar var öyle.
<laughs> Artist.
Bunlar da pahalı olanlar.
Çips için hangisi oluyor? Patates kızartması için de burada
Patates kızartması için olan şey malt vinegar.
malt. Şunlar da patates kızartması için kullanılan sirkeler. Aşırı güzel oluyor. Patates kızartması.
Türkiye'deki sirkeyle denedim, olmuyor. <laughs>
Bayağı kalabalık şurası, görüyor musunuz? Millet hep kayıyor. Bizim kayacak şeyimiz yok yalnız.
Poşet yok mu ya?
Poşet yok.
Poşetlerden birini boşaltalım. <laughs> Niye? Türkiye'de şeyle mi geziyorum sanki?
Evet, olabilir.
We can go sledging once we find a sledge.
Ha?
So much snow!
Evet, buralarda daha çok var.
Ah, there's so much snow! I'm gonna die!
Wow.
I'm gonna die!
<laughs> Yalnız bayağı kalabalık, arabaları görüyor musunuz?
Whoa, it's rain! It's raining! No?
Bayağı bayağı kalabalık.
No?
Şu ilerler.
No, no.
Woo, bir sürü insan var.
Oh, no, no, no.
Hepsi kayıyor. Bizim kayacak şeyimiz yok.
Deniz kaymak neymiş demek zaten. Deniz bunu istiyor.
Evet, Deniz var, öyle koşayım. <laughs> Yalnız ne kadar kalabalık, bakar mısın? Bu saatte bile kalabalık. Şu an saat
Tüh ya, iki üç kayık alsaydık şurada kiralardık var ya. <laughs>
<laughs> vallahi. <laughs> Vallahi bu taraflar daha güzel, değil mi?
Bunlar nereden almış bu adamlar bunları ya?
İnternetten
Hepsi mi internetten aldı?
sor.
Tüh, keşke aklıma hiç gelmez.
Evet.
Orhan şimdi gidiyor. Galiba dükkanda şey varmış. Bu kayak ne diyorlar işte, onlardan varmış herhalde. Ona bakmaya gidiyor şimdi. Efendim? Depoda olabilir dedi.
Mummy,
Efendim mamiyim, duyuyorum ben seni.
Daddy said if we're okay, we can call him.
Okey.
If we're okay. Daddy has to call him.
Acayip kalabalık ya. Ben hiç bu kadar olacağını tahmin etmedim yani. Saat de geç oldu aslında da. Maşallah bayağı kalabalık. İsviçre gibi burası. Burası en yüksek bu taraf. Çok güzel görünüyor. Şu tarafa doğru fazla dönemiyorum çünkü yüzüme <laughs> rüzgar geliyor çok fazla. Ay inşallah Orhan bulur yalnız. Kayak şeyini. Aa. Uzağa gitme anne. Dükkandaki şey değilmiş, kayak değilmiş. Sörf şeysiymiş, tahtasıymış. Getirmeyecek onu Orhan da. Şimdi gidiyoruz. Çünkü zaten aşırı derecede soğuk var. Millet deli gibi oynuyor ya vallahi. Bugün gidelim de belki mesela eldivenler bir günde geldi. Sipariş verelim bakalım. Yarına kadar bir şey olmaz bugün para. Aa, alalım internetten de. Aa, <laughs> vallahi parmaklarım dondu. Kız, parmaklarım dondu. Eve gidelim hadi. Ay yemek yapacağım ben.
Okay, at least it means.
Eve geldik şimdi. Ben marketten aldığımız malzemeleri yerleştireceğim. Yerleştirmeden önce şöyle ufaktan bir göstereyim dedim size de. Ufaktan değil gerçi. Sığdıramadım. Bir poşeti sadece tezgaha yaydım ama diğerlerini daha koymadım. Hepsini göstereceğim size. Neler <laughs> aldığımı şöyle başlayalım. Her zamanki gibi cheddar peynirimden aldım. 2 tane tereyağı tuzsuz aldım. Bu hafta şey yapmayı planlıyorum. İnşallah yetiştirirsem. Çünkü gündüzleri genel olarak Deniz'in dersine yardım ettiğim için cezamı yapacaktım. Baklava açma olayını. Bakalım baklava açabilirsem açacağım. Açamazsam da haftaya kalacak artık. Onun için biraz da aldım bu tuzsuz tereyağlarını. Şöyle 2 tane süt aldım. Bir tanesi daha yağlı. Mavisi daha çok yağlı. Bu bir tık daha az yağlı maviye göre. Birini içmek için, birini de <clears throat> yoğurt için alıyorum. Şöyle, ne bunun adı?
Yulaf. Yulaf aldım. Bu arada ben birkaç tane yulaf markası denedim. Şu markaların ismini hatırlamıyorum ama en güzeli gerçekten bu yani. Böyle yaptığınız zaman böyle çok kremalı gibi oluyor. Yani çok kremsi ve gerçekten hani böyle tane tane çok fazla kalmıyor yulaf içerisinde. Ben çok beğeniyorum bunu, bilmiyorum yani. Bu güzel. Bunu aldım. Deniz de seviyor bu arada yulafı. Arada ona da yapıyorum. Şöyle kışın özellikle böyle sıcak sıcak çok güzel oluyor yani. Bir tane fajita tozu aldım. Fajita için. Bayağı karışık veriyorum, gösteriyorum bu arada. Şunlardan aldım. Bunu çok kullanıyorum ben. Bunu mutfak için aldım. Banyo için olanları da var. Bunu gerçi banyoda da kullanabiliyorsunuz da. Ben bunu mutfak için aldım. Limonlu. Şöyle. Bunu işte istediğiniz yere silebiliyorsunuz. Bildiğiniz ıslak mendil ama işte bakterileri öldürüyor falan filan. Çok güzel o da. Sonra ne aldım? Şöyle bir tane barbekü sos aldım. Bunu yani normalde hepimiz seviyoruz işte patatese falan işte banmaya. Ama ekstradan ben bunu tavuk yaparken de kullanıyorum. Tavuğa bulayıp pişiriyorum. Ama böyle son 5 dakika falan pişirmesinde bunu böyle sürüp pişiriyorum. Çok güzel oluyor. Barbekü tavuk oluyor yani. Şöyle Deniz için içerisinde bunların 4 tane böyle. Yani biliyorsunuzdur çoğunuz bunları artık. Atıştırmalıklar. Şunlar kraker. Bu sefer ilk kez barbekülü aldım. İçerisinde işte kenarında şöyle krakerler var uzun uzun. Şurasında da şöyle küçük bir krem peyniri var. Onu bana bana yiyorsunuz. O da o şekilde. Şöyle küçücük bir şeker aldım. Görünüyor mu? Tortilla ekmeği. Ama bunlar küçük olanları. Bu küçükler Deniz'in. Genelde bunu fajita yaptığımda Deniz'e küçükle veriyorum. Bizimki de büyük boyu. Un aldım. Şöyle somon aldım. Somon aldım. Mısır nişastası aldım. Sushi yaprağı aldım. Yani daha doğrusu yosun aldım. Sushi yapacağız. Geçen hafta yapacaktık. Markette kalmamıştı bundan. Bütün malzemeleri aldık. Bir bu kaldı. Bundan yapacağız işte Deniz'le bu hafta inşallah sushi yapacağız. Bakalım.
Şunu da yeni gördüm. Bilmiyorum, belki önceden beri vardı da ilk kez gördüm. Oreo'lu kahvaltılık gevrek. Denemek istedik <laughs> açıkçası. Bunu da aldık. Bugünün ekmeğini aldık. Ne diyorlar buna? Ciabatta mı diyorlar? İtalyan ekmeği. Bir de şöyle burger için burger ekmekleri aldım. Bunu sonraya, hafta içerisinde burger yaparsam diye. Roka aldım. Bunu bayağı seviyoruz biz. Şöyle taze nane aldım. Maydanoz. Kuşkonmaz aldım. Somonla çok güzel oluyor. Yanında süper gidiyor. Zeytinyağı aldım. Daha çok limonataya <laughs> benziyor şu anda. Soğuktan bildiğiniz donmuşlardı. Markettekiler de hep böyleydi yani. Artık nasıl geldiyse bayağı bir donmuş. Zaten zeytinyağının böyle donmuşu, hani donduğu zaman şöyle olanı makbuldür. Zeytinyağı. Keçi peyniri aldım. Ben bunu çok seviyorum. Bu yumuşak keçi peyniri. Yani aşırı lezzetli oluyor, bilmiyorum. Ben keçi peynirlerini zaten çok seviyorum. Koyun, keçi. Şöyle bir bisküvi. Tereyağlı bisküviymiş. Bir tane bulaşık sabunu aldım. Bu sefer 12'li yumurta aldım. Çünkü evde 4 tane mi 3 tane mi ne vardı yumurta zaten. Şöyle bir tane. Normalde ben bundan almam. Yani Asda'nın kendi kreması bu. Ne diyorlar ona? Krema değil. Kaymak. Şu kahvaltılarda yediğiniz kaymaklardan. Bu arada eğer Türk marketlerinden alıyorsanız, yani almak istiyorsanız tabii ki de alabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim. İngiliz marketlerinde satılan kaymaklar gerçek, gerçek kaymak. Kaymağı şöyle test edebilirsiniz. Ben bazen böyle hepsini bitiremediğimizde çok geldiğinde çabuk bozuluyor çünkü. Tereyağı niyetine de kullanıyorum ben bu kaymağı. İşte alıyorum normal tavaya döküp eridikten sonra yumurtayı kırıyorum üzerine. Çok da lezzetli oluyor. Şöyle bir şey var. Tavaya koyduğunuzda eğer böyle eriyip gidiyorsa tereyağı gibi o gerçek kaymaktır. Ama koyduğunuz zaman tavaya böyle erimiyorsa, böyle saçma sapan duruyorsa zaten anlayacaksınızdır. O gerçek kaymak değildir. Zaten gördüğünüz gibi sarı, yani bu böyle beyaz değil. Herhangi bir şey katılmamış buna. Bu bildiğiniz gerçek kaymak. Tavsiye ederim. Çok da lezzetli. Şöyle fıstık ezmesi aldım. Bunu yulaf ezmesini falan üzerine koymak için aldım. Portakal aldım. Çoğu zaman biz yemiyoruz portakal da. Ben daha böyle kahvaltılarda sıkmaya kullanıyorum daha çok. Güzel oluyor. Gayet iyi oluyor.
Kereviz sapı aldım. Bunları yemeklerde de kullanabilirim ama daha çok ben galiba bunu blenderdan geçirip içeceğim yani. O düşünceyle aldım. Patates normal. Bildiğimiz sarı patates aldım. Armut, elma. Genelde böyle çocuklar için olanlardan alıyorum. Bunlar daha küçük ve daha lezzetli oluyor çocuklar için olanlar. Muz aldım. Şöyle limon aldım. Dörtlü. Bayağı da büyükmüş limonlar. Küçük aradım ama bulamadım. Şöyle renkli biberlerden aldım. Bu özellikle fajita için güzel olacak. Salatalık aldım. 2 tane patlıcan aldım. Şöyle Antep fıstığı aldım. Antep fıstığı içi daha doğrusu. Bu baklava için olacak. Küçük küçük soğanlar aldım. Normalde ne diyorlar buna? Arpacık mı? Pek arpacık değil ama bunlar arpacıktan biraz daha büyük. Maalesef ki. Çok küçük soğan bulamadım. Kiraz, domates, tuz aldım. Deniz tuzu. Yani genelde ya deniz tuzu ya kaya tuzu zaten. Bir tane de şundan, aslında bir tane almadım da Deniz sağ olsun diğer aldığımı yedi. Şöyle bir kek. Aldıklarım bu kadardı. Şimdi ben bunların hepsini yerleştireceğim. Akşama da yemeğim, dünden kalan yemeğim var aslında. Biraz etli pilavım var, şehriye pilavı. Çok çok azıcık da çorba var. Artık ya yanına bilmiyorum ne yapacağımı da bilemedim. Hiçbir şey de gitmiyor yanına. Ya salata yapacağım mecbur belki. Emin olamadım. Bakayım artık. Bizimkilere de bir sorayım da.
Thank you. It's gonna make me vomit.
Çok kötü kokuyor değil mi?
O elektrik bitmiş. Bakkaldan bir elektrik alın gelin.
Bitmiş mi? Ha tamam. Hadi bakalım yatalım. Uyku vakti.
Can you please bring me on the blanket first time? To the bathroom, horsey.
Did you get me?
Wait, I thought I dropped it 2 times and then it didn't work anymore because I couldn't turn it off.
Evet.
Now it does work again?
Evet, çalışıyor.
It's just weird. It didn't work at first because I dropped it 2 times. I thought you would get angry at me because I dropped it 2 times and then when I dropped it 2 times, I broke it.
Neye gülüyorum ben şimdi? Videoyu açmadan önce dedim ki kızım lütfen lafı çok fazla uzatma. Sadece kapatacağımızı söyleyeceğim dedim. Ve hala konuşuyor. Hala. Bu kadar <laughs> gevezelik olmaz ya böyle.
<laughs> Sorry, I'm just untouchable.
Ha baştan uyarıyorum yani. Çünkü biliyorum çok fazla konuşacağını.
Ooh, wait.
Ha, anasına çekmiş gerçi.
Wait.
Efendim. Evet, bugün ne okuyoruz?
Up, up, up.
Böyle de konuşturmaz.
This is Daddy.
Hangisi?
Are these all mitts?
Ay.
This is gonna is bossy.
Evet, artık tamam, bir saniye. Kapatıyoruz videoyu anneciğim. Bak yine uzun video oldu, tamam mı? Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik değil mi? Evet.
Too bright.
Kendisi Dracula olduğu için dayanamıyor fazla ışığa.
No, I just can't stand really light lights. This is a perfect light, but that is way too bright.
Tamam, neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Too bright. It burns.
Başka videoda görüşmek üzere.
Ah.
Hoşça kalın. Bye.
Too bright, too bright. Need protection.
<laughs> Böyle yaparlar işte. Cadı. Bye.